8. uygulama. Kök dereceleri farklı olan köklü gösterimlerle çarpma ve bölme işlemleri yapma. Verilen bilgileri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. A ve B pozitif gerçek sayı, M virgül N pozitif tam sayı ve M büyük eşittir 2, N büyük eşittir 2 ve M eşit değildir N olsun. 1. İşlemleri nasıl yapılabilir? Varsayımlarınızı sınıf arkadaşlarınızla saygı çerçevesinde tartışarak oluşturunuz. Köklü gösterimlerle çarpma ve bölme yapabilmemiz için kök derecelerinin aynı olması lazım. Şimdi çarpma işlemi yapabilmemiz için birisinin kök derecesi m, diğeri n. Bunları m ve n'nin ortak katlarında eşitlememiz lazım. Birinci ifadeyi arkadaşlar n ile genişletirsek şöyle olur. Bakın kök derecesi m çarpı n. Kökün içerisi ise a üzeri n olur. İkinci ifadenin kökünün derecesi ise m çarpı n. Kök içerisinde b üzeri m olur. Şimdi kök dereceleri eşitlendiği için bunları aynı kökün içerisinde yazabiliriz. Kökün derecesi m çarpı n olacak. İfadeler de kökün içerisinde çarparız. Yani a üzeri n çarpı b üzeri m. Bu şekilde yaparız. Bölmede de aynı şekilde kök derecelerinin aynı olması lazım. Şimdi m ve n'inci dereceden kökler var. Bunları gene m ve n'nin ortak katlarında eşitleyeceğiz. Birincisi şöyle olacak. M çarpı n kök içerisinde a üzeri n. İkincisi de m çarpı n, kökün derecesi bu. B üzeri m. Genişletmiş olduk. Şimdi bölerken kökün derecesi m çarpı n, a üzeri n bölü b üzeri m şeklinde olur. 2. Tabloda köklü gösterimlerin derecelerinin genişletilmesi ve sadeleştirilmesi işlemleri üslü gösterimler yardımıyla bulunmuştur. Verilmeyen işlemlerin sonuçlarını örneklerdeki gibi bularak uygun yerlere yazınız. Şimdi 3 üzeri 1 bölü 2 3 ile genişletilmiş. 3 üzeri 3 bölü 6 yani 6. dereceden 3'ün küpü. Bu da 6 ile 3 sadeleşir. Karekök 3 olur. Şimdi 2 üzeri 1 bölü 3'ü 2 ile genişletelim. 2 üzeri 1 bölü 3. Bakın 2 ile genişletiyoruz. 2 üzeri 2 bölü 6 olur. Bu 6. dereceden 2 üzeri 2 olur. 6 ile 2 sadeleşir arkadaşlar.
3. dereceden kök 2 olmuş olur. Evet. Şöyle yazabiliriz. 6. dereceden 2'nin karesi 3. dereceden kök 2'ye eşittir. 6 üzeri 2 bölü 5'i 5 ile genişletme demiş. 6 üzeri şimdi 2 bölü 5, 5 ile genişletiyoruz pay ve paydayı. 6 üzeri 10 bölü 25 oluyor. Bu 25. dereceden 6 üzeri 10 oluyor. Arkadaşlar bunları 5'e böldüğümüzde 5. dereceden 6 üzeri 2 olmuş olur. Yani bununla şu aynı oluyor aslında. 25. dereceden 6 üzeri 10 ile 5. dereceden 6 üzeri 2 birbirine eşittir. Evet. 5 üzeri 6 bölü 4 2 ile sadeleştirilmiş. 6 ile 4 sadeleştirince 5 üzeri 3 bölü 2 olmuş. Evet, ikinci dereceden kök 5 üzeri 3. Evet, dördüncü dereceden 5 üzeri 6 ile ikinci dereceden 5 üzeri 3 birbirine eşittir. Şimdi 7 üzeri 9 bölü 15 3 ile sadeleştirme yapalım. 7 üzeri 9 bölü 15 3'e bölüyoruz pay ve paydayı. 7 üzeri 3 bölü 5 oluyor. Bu 5. dereceden 7'nin küpü demek. Yani 15. dereceden 7 üzeri 9 ile 5. dereceden 7 üzeri 3 birbirine eşittir. 3 üzeri 12 bölü 16 4 ile sadeleştirme denmiş. 3 üzeri 12 bölü 16. Şimdi 4'e bölüyoruz pay ve paydayı. 3 üzeri 3 bölü 4 olur. Bu da 4. dereceden 3'ün küpüdür. Evet. 16. dereceden 3 üzeri 12 ile 4. dereceden 3 üzeri 3 birbirine eşittir. 3. Tabloda elde ettiğiniz sonuçlardan yararlanarak köklü gösterimlerin derecelerinin genişletilmesi ve sadeleştirilmesiyle ilgili genellemelerinizi oluşturunuz. Evet. Köklü ifadenin kök derecesi ile üssü aynı sayı ile Çarpılıp bölünebilir. Yani genişletilebilir ya da sadeleştirilebilir. 4. Varsayımlarınızla genellemelerinizi karşılaştırarak kök dereceleri farklı olan köklü gösterimlerle çarpma ve bölme işlemine dair önermelerinizi oluşturunuz. A virgül B pozitif gerçek sayı, M virgül N pozitif tam sayı, M büyük eşittir 2, N büyük eşittir 2 ve M ile N birbirine eşit olmasın. M'inci dereceden kök A ile N'inci dereceden kök B çarpılırken kök dereceleri eşitlenir. M çarpı N'inci dereceden kök A üzeri N, M çarpı N'inci dereceden kök B üzeri M, ortak kök içerisinde M çarpı N'inci dereceden A üzeri N, B üzeri M şeklinde yazarız. Bölmede de aynı şekilde M'inci dereceden kök A bölü N'inci dereceden kök B. Evet, M çarpı N'inci dereceden A üzeri N bölü M çarpı N'inci dereceden kök B üzeri M. M çarpı N'inci dereceden kök A üzeri N bölü B üzeri M şeklinde önermemizi yazmış oluruz. 5. Oluşturduğunuz önermeler yardımıyla aşağıda verilen problemi çözünüz. Önermelerin problemin çözümünde ne tür kolaylıklar sağladığını ve başka hangi problem durumlarında kullanılabileceğini belirleyerek sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. A virgül N pozitif tam sayı ve N büyük eşittir 2 olmak üzere. Evet, işlemi A sayısının n'inci dereceden kökünü ifade etmektedir. Şekilleri bağlayan okların anlamları aşağıda verilmiştir. Sağındaki sayı ile solundaki sayı çarpılır. Solundaki sayı ile sağındaki sayıya bölünür. Solundaki sayı sağındaki sayıya bölünür. Örneğin evet, 4. dereceden kök 2 çarpı 2. dereceden kök 3 şeklinde ifade edilir denmiş. Buna göre aşağıda verilen işlemin sonucunu bulunuz. Şimdi şöyle olacak. 2. dereceden kök 4 çarpı 4. dereceden kök 3 bölü 6. dereceden kök 24. Şimdi burada çarpma bölünme yapabilmemiz için kök derecelerini eşitlememiz lazım. Şimdi birincinin kök derecesi 2, ikincininki 4, alttakininki de 6. Bunlar 12'de eşitlenirler. Şimdi bu ifadeyi arkadaşlar, şurada bir gizli 2 var ya. Şimdi bunun kök derecesini 12 yapabilmemiz için 6 ile genişletelim. 4'ün de 6. kuvvetini alırız. Dolayısıyla bu 12. dereceden 4 üzeri 6 olmuş olur.
Şimdi diğer ifade 4. dereceden kök 3. Bunu da 3 ile genişletelim. 4 çarpı 3. 3'ün de küpünü alırsak 12. dereceden 3 üzeri 3 olur. 6. dereceden kök 24. Bunu da 2 ile genişletelim. 6 çarpı 2 24 üzeri 2 olur. Yani 12. dereceden 24'ün karesi olmuş oldu. Şimdi yerlerine yazalım. 12. dereceden 4'ün 6. kuvveti, 12. dereceden 3'ün 3. kuvveti. Bu da 12. dereceden 24'ün karesi olmuş oldu. Şimdi ortak kök içerisinde yazabiliriz artık. Kök dereceleri aynı. 12. dereceden 4'ün 6. kuvveti ve 3'ün küpü bölü 12. dereceden 24'ün karesi. Bölmede de ortak kök içerisinde yazabiliriz. 12. dereceden 4 üzeri 6, 3 üzeri 3 bölü 24 üzeri 2. Şimdi üslü sayılarda ne yapabiliriz ona bakalım. 12. dereceden. Şimdi 4 üzeri 6 var, 3 üzeri 3 var. Şimdi burada arkadaşlar 4 üzeri 6'yı üssü 3 olacak şekilde şöyle yapılabilir bakın. 4 üzeri 2 üzeri 3 şeklinde yazabiliriz. Bu da 16 üzeri 3'e eşittir. Böyle yazmamın nedeni 3 üzeri 3 ile çarpma işlemi yapabilmek içindir. Burada da 24 üzeri 2 var. Şimdi 3 ile 16'yı çarparsak 48 üzeri 3 olur. Aşağıda da 24 üzeri 2 var. 12. dereceden. Şimdi şöyle yapalım. 12. dereceden burası 48, 48, 48. Aşağısı da 24 çarpı 24. Şunlar sadeleşir. 2 olur. Bunlar da sadeleşir. 2 olur. Evet, 2 kere 2 4. 4 kere 48. 192 eşit olur. Yani 12. dereceden 192 gibi bir ifade buluruz. 6. sıra sizde. İşleminin sonucunu bulunuz denmiş. Şimdi kök dereceleri 4, 5 ve 10. Bunlar 20'de eşitlenirler. Şimdi şu 4. dereceden 3 var ya arkadaşlar. Bunu 5 ile genişletelim. Şöyle. Bu da 3 üzeri 5 olur. Yani 20. dereceden 3 üzeri 5 çıktı. Şimdi 5. dereceden kök 2 vardı.
Bunu da 4 ile genişletelim. Şöyle 20. dereceden 2 üzeri 4 oldu. 10. dereceden kök 6. Bunu da 2 ile genişletelim. Şöyle 2 yazıyorum bakın. Dolayısıyla 20. dereceden kök 6'nın karesi oldu. Şimdi hepsini yerlerine yazalım. 20. dereceden 3 üzeri 5, 20. dereceden 2 üzeri 4 ve 20. dereceden 6 üzeri 2. Şimdi hepsini ortak kök içerisinde yazabiliriz. Kök dereceleri aynı. 20. dereceden 3 üzeri 5, 2 üzeri 4 ve 6 üzeri 2. Evet, 20. dereceden 3'ün 5. kuvveti 243'tür. 2'nin 4. kuvveti 16. 6'nın karesi de 36'dır. Gerekli sadeleştirme işlemlerini yapalım. 4'e böl 4, 4'e böl 9. 243'ü de 9'a bölersek 27 buluruz. Şimdi sonuç olarak şöyle oldu. 20. dereceden içeride 27 ve 4 var. Bunları çarptığımızda da 108 buluruz. İşlemin sonucu budur. 2. Buna göre x, y ve z sayılarını küçükten büyüğe sıralayınız denmiş. Şimdi bunları sıralayabilmemiz için kök derecelerini aynı yapmamız lazım. Kök dereceleri 4, 3 ve 6. Bunlar 12'de eşitlenirler. Şimdi x'i şöyle yazalım. 3 ile genişletelim. 4 üzeri 3 olur. Yani 12. dereceden 64 oldu bakın. Y'yi şöyle yapalım. Bunun kök derecesini de 4 ile genişletelim. 3 üzeri 4. Yani 12. dereceden 81 oldu. Z'yi de şöyle yapalım. Kök derecesi 6. Bunu 2 ile genişletelim 12 olması için. Bu da eksi 12. dereceden kök 64 oldu. Evet, hepsinin kök dereceleri aynı. Şimdi x ile z birbirine eşit çıktı. Y ise bunlardan daha küçüktür, negatif olduğu için. Şöyle yapalım. Y küçük x eşittir z şeklinde sıralama yapmış oluruz.